Herkese selam. Bugün Business Finland'in kendi resmi sitesinde startup izni uygunluk beyanı ile ilgili yaptığı açıklamaları ve yayınladığı dokümanları inceleyeceğiz. Buna öncelikli olarak siteden nasıl ulaşabilirsiniz onu göstererek başlayalım. Businessfinland.com'dan giriyorsunuz. Establish Your Business kısmına tıkladık. Burada şirketinizi, işinizi kurun diyor. Burada bazı seçenekleriniz var. Yatırım yapmak, startup kurmak gibi. Biz bugün startup kısmı ile ilgileneceğiz. Burada atmamız gereken Explore Next Steps kısmına basıyoruz. Burada iş kurmakla ilgili, startup kurmakla ilgili bu kısımda gördüğünüz gibi Finlandiya Startup İzni kısmına tıklıyorsunuz. Bu sayfada Finlandiya Startup İzni uygunluk beyanı alabilmeniz için atmanız gereken adımlar, gereklilikler hepsi burada bulunmakta. Bugün size onları göstereceğiz. Evet, bu kısımda size neler yazdığını açıklayacağım Türkçe olarak. Buradan başlıyoruz. Burada diyor ki Avrupa Birliği dışından bir uluslararası büyüme girişimcisi misiniz? Ve Finlandiya'da bir startup kurmayı mı düşünüyorsunuz? O zaman Finlandiya Startup iznine uygun olabilirsiniz. Bu kısımda da ancak öncelikle Business Finland ekibimiz iş modelinizin, ekibinizin ve kaynaklarınızın uluslararası hızlı büyüme potansiyeli gösterip göstermediğini değerlendirmek zorunda. Eğer gösteriyorsa startup izni başvurunuzla ilişkilendirilecek olumlu bir uygunluk beyanı alacaksınız diyor. Bunu daha önce açıklamıştık. Uygunluk beyanı için başvuruyorsunuz. Business Finland size uygunluk beyanı verdiği noktada oturma iznine başvurabiliyorsunuz. Burada da diyor ki startup izni en fazla 2 yıl için verilir ve yenilenebilir. Yani uzatabilirsiniz. 2 yıl, maksimum 2 yıl alabilirsiniz ve uzatabilirsiniz. Startup izni yatırımları veya mali destekleri içermez. Bu kısma geliyoruz. Bu kısımda da startup iznine başvurmaya uygun olmanız için gerekli olanlar. Buradan başlayalım. Ekip demiş. Ekip kısmında Finlandiya'ya taşınma planları olan çok yönlü uzmanlık alanına sahip en az 2 kuruculu bir startup ekibi şartı var burada. Kaynaklar kısmına gelelim. Kaynaklar, şirketin erken aşama gelişimi için yeterli kaynaklara ve finansmana erişim, aynı zamanda kişisel destek için güvenilir mali olanaklara sahip olma. İş planı, İş planı, yenilikçi bir iş planı ve iş fikrine olan bağlılık demiş burada. Yani yenilikçi bir iş planınız olmalı ve bu iş planınıza bağlı olmalısınız. Bu iş planınıza dedike olmalısınız. Significant Holding dediği kısım, ekip şirkette en az %60 hisseye sahip olmalı. Bu kuracağınız Finlandiya'ya geldikten sonra kuracağınız şirketten bahsediyorlar burada. Buradaki niyetinizden bahsediyor, intention. Burada Finlandiya'da hızla büyüyen bir şirket kurma niyetiniz olmalı.
Tam zamanlı çalışma, burada da gördüğünüz üzere kuracağınız şirkette tam zamanlı olarak çalışmanız bekleniyor. Daha sonra aşağı indiğinizde burada başvuruyu tanıyın diyor. Diyor ki lütfen Business Finland'den uygunluk beyanı başvurusu yaparken başvuru sahiplerinden talep edilenleri inceleyin. Burada instructions vermiş. Buraya tıkladığınızda bakın burada talimatları içeren bir belge var. Tamamen. Bu İngilizce. Biz bunu sizler için Türkçe'ye çevirdik. Ben Türkçe olan dosyadan size bunu anlatacağım. Birebir aynısıdır. Karşılaştırabilirsiniz. Bizim sitemizde Innovate360.fi sitesinde sizin için Türkçe'ye çevirdiğimiz bu dosyayı da bulabilirsiniz. Startup izni uygunluk beyanı kısmına geliyoruz. Sizden istenen talimatlar. Bu belge yalnızca hazırlık amaçlıdır. Aynı sorular cevaplarının verilmesi gereken Enter Finland platformunda da yer alacaktır. Soruları yanıtlamanın yanı sıra iş planınızı değerlendirmek için yararlı olabilecek materyalleri de ekleyebilirsiniz. Bir pitch deck sunumu oluşturmanız önerilir. Maksimum 5 ile 10 slide. Pitch deck dediğimiz kavram projenizi kısaca anlattığınız bir sunum dosyasıdır. Business Finland, startup izninin uygunluğunu yalnızca Enter Finland aracılığıyla gönderilen bilgilere dayanarak değerlendirir. Lütfen businessfinland.fi/startuppermit adresindeki Business Finland web sitesindeki talimatları dikkatlice okuyun. Hazırlık soruları. Şimdi burada Business Finland pek çok şeyi aslında açıklamış. Tek tek okuyalım. İş fikrinizi kısaca açıklayın. İş fikrinin kısa yönetici özeti tarzı açıklaması, yani executive summary demişler burada. Nasıl aslında iş fikrinizi nasıl yöneteceğinizle ilgili kısa bir açıklama yapın diyor. Bir elevator pitch. Bunu tam olarak Türkçe'ye çevirmek zor olduğu için bu şekilde yaptım. Bu değerlendirici kısa bir sunum demek elevator pitch. Bir elevator pitch, yani değerlendirici kısa bir sunum yapın diyor. Bunun açıklaması olarak da iş fikrinin uluslararası pazarlarda rekabet avantajı sağlayacak şekilde yenilikçi olması gerekir. Ekip şirketi küresel pazarlarda en az milyonlarca avro gelir elde edecek şekilde büyütmeye yönelik bir vizyonu paylaşmalıdır. Diğer soru, tatmin etmeyi planladığınız müşteri ihtiyacı nedir? İhtiyaç önemli ve spesifik bir müşteri veya pazar fırsatıyla ilgili olmalıdır. Hedeflenen pazarı açıkça belirtin diyor. Ekip müşteri ihtiyaçlarını, segmentlerini ve ürün veya hizmetin bunları nasıl karşıladığını tam olarak anladığını göstermelidir. Yani sağlayacağınız ürünün veya hizmetin hangi ihtiyacı karşıladığını tam olarak ekip olarak anladığınızı anlatmanız gerekiyor. 2. Yaklaşım.
Özel müşteri ihtiyaçlarına yönelik ilgi çekici çözümünüz nedir? Müşterilere sunmayı planladığınız ürün ve veya hizmeti açıklayın. Bakıyoruz. Bunu nasıl açıklamanız gerektiğiyle ilgili açıklama burada. Çözümün ölçeklenebilir olması gerekiyor. Yani scalability, scalable olması lazım, büyüyebilmesi lazım. Burada da onu açıklamış. Başvuru sahiplerinin şirketin en az milyonlarca avroluk vizyona ulaşmasını sağlayacak güvenilir bir iş modeli, kazanç modeli sunması gerekmektedir. İş modeliniz ve fiyatlandırmaya ilişkin ilk fikriniz nedir? Son kullanıcılarınızın ve ödeme yapan müşterilerinizin kim olduğunu, onlara nasıl yaklaştığınızı ve hangi fiyatlandırma modelinin kullanıldığını açıklayın. İşletmenizin hedef pazar alanlarını ve hedef müşteri segmentlerini tanımlayın. Uzun vadeli büyüme fırsatınız ve planınız nedir? Ekip, hedef müşteri segmentlerine yönelik pazarlama planını yapmış olmalıdır. Bu plan, örneğin hedef pazar bölgeleri hakkındaki bilgileri, planlanan dağıtım ve pazarlama kanallarını, seçilen hedef müşteri gruplarına çözümün nasıl tanıtılacağına dair planları içermelidir. Bu bütün planları içermelidir diyor. Detaylı bir planlamadan bahsediyor. Sağlayacağınız fayda. Yaklaşımınızın müşterilerinize sağladığı faydalar nedir? Çözümün müşterilerinize sağladığı somut ve benzersiz faydayı açıklayın. Faydayı ölçün, nicelendirin. Burada quantify the benefit demiş. Yani aslında nicelendirin tam karşılığı oluyor ama faydayı ölçün. Nasıl bir fayda? Yani nicelik olarak bunu anlatın demek istiyor. Çözümün müşterilerin ödemeye razı olacağı faydalara sahip olması gerekir. Yani potansiyel müşterilerinizin buna ilgisinin olduğuna ikna etmeniz gerekiyor. Çözümün insanlara ve çevreye zarar vermemesi gerekmektedir. DNSH ilkesi demiş. Bu Do No Significant Harm Principle olarak geçer. Bakabilirsiniz Google'dan. Özetle şu demek, ekonomik faaliyetlerinizin bir çevresel zarara sebep olmaması gerekiyor. Bu prensiple hareket etmesi gerekiyor. Rekabet. Alternatif yaklaşımlar nelerdir? Müşteri ihtiyacını çözmenin diğer yollarını açıklayın. Ana rakipler kimlerdir? Lütfen kiminle rekabet ettiğinizi listeleyin. Çözümünüzün rekabet avantajları nelerdir? Müşterinin rakipler yerine neden sizin çözümünüzü seçeceğini açıklayın. İş fikrinin pazardaki diğer çözümlerle karşılaştırıldığında uluslararası düzeyde önemli rekabet avantajlarına sahip olması gerekir. Yalnızca Finlandiya veya diğer yerel pazarlara uygun yaklaşımlar uygun değildir. Yani global yaklaşımlar bekleniyor. Ekip planı. Ekibinizin planını açıklayın. Her kurucun şirketteki sahiplik oranı ve rolü nedir? Diğer planlanan kaynakları, bunların rollerini ve yeteneklerini açıklayın. Yani diğer planlanan kaynakların size sağlayacağı faydadan bahsediyor. Ekip oluşturma sürecinin zaman çizelgesi nedir?
En az iki kurucudan oluşan bir ekip zorunludur. Mutlak bir üst sınır yoktur. Ancak genellikle çok sayıda kurucu olan startuplar işletmeyi yönetmekte zorlanabilirler. Tipik bir startup ekibinin büyüklüğü en fazla 5 kurucudur. Evet, genelde startup ekosisteminde 2 ve 3'lü kuruculu yapılar daha sağlıklı bulunur. Tüm kurucuların şirkette önemli bir rolü olmalı ve Finlandiya'ya taşınmaya hazır olmalıdır. Zaten taşınmış değillerse. Kurucu ekibin kurulacak olan şirketin çoğunluğuna sahip olması ve tam zamanlı olarak çalışması gerekmektedir. Bundan bir önceki sayfada, ana sayfada zaten %60 kurucuların %60'ına şirketin sahip olması gerektiğini zaten belirtmişlerdi. Sadece bir startup'a sahip olmak, startup iznine uygun olmak için yeterli değildir. Ekip, iş fikriyle ilgili ve bir startup işletmeyi ve geliştirmeyi gerektiren geniş uzmanlık ve becerilere sahip olmalıdır. Ekip, İngilizce iş yapabilme yeteneğine sahip olmalıdır. Ayrıca eğer ekip içinde şirkete dahil olan yatırımcılar, danışmanlar ve çalışanlar gibi kişiler varsa bunu açıklamak faydalı olabilir. Ekip ayrıca ekibi nasıl daha da genişleteceği konusunda bir plana sahip olmalıdır. Mevcut durum. Bugüne kadar ne yaptığınızı ve şu ana kadar nelerin hazır olduğunu açıklayın. Şu ana kadar herhangi bir demo, prototip, müşteri iletişimi, pilot uygulama için planlar, kurulmuş pilotlar, başlangıç anlaşmaları ve bunun gibi var mı? Siz veya ekibinizin mevcut veya tescilli herhangi bir siz veya ekibinizin mevcut veya tescilli herhangi bir fikri mülkiyeti, örneğin patentler, ticari markalar, tasarımlar, kaynak kodu, algoritmalar, iş modelleri var mı? Belirtin. Fikri mülkiyetin sahipliği ve başlığı kimde? Bakın burada da bunu şu şekilde açıklamış. Sadece bir fikre sahip olmak yeterli değildir. Ekip çözüm için bir ihtiyaç olduğuna ve müşterilerin buna ödeme yapmaya istekli olduğuna dair kanıt sunmalıdır. İş fikri potansiyel müşterilerle doğrulanmalıdır. Bu iş fikri üzerinde çalışan bir şirketiniz var mı? Varsa şirket nerede ve şirketin adı nedir? Eğer Finlandiya'da yeni bir startup kurarsanız onun için ne tür planlarınız var? Bir hızlandırıcı veya inkübatöre yani kuluçka merkezine katıldınız mı? Veya iş planınızı oluşturmanıza yardımcı olan biri oldu mu? Eğer Finlandiya'daki startup ekosisteminden Business Finland'ın iletişime geçebileceği bir referansınız varsa lütfen burada belirtin. Eğer ekip zaten başka bir yerde şirket kurduysa bu şirketin fikri mülkiyetiyle birlikte Finlandiya'ya taşınması gerekmektedir. Finlandiya'da bir şube veya yan şirket yeterli değildir. Şirketin merkezi Finlandiya'da olmalı ve yeni şirkette oluşturulan değer Finlandiya ekonomisine ödenen maaşlar ve ihracat gelirleri gibi katkıda bulunmalıdır.
Devam ediyoruz. İlk 12 ay. İşletmenin ilk 12 ayındaki faaliyetleri için planınız nedir? İlk planınızın temel görevlerini ve faaliyetlerini açıklayın. İlk yılın sonunda neler hazır olacak? Spesifik olun. İlk bir yıllık planınızdan bahsediyor. Ekip, şirketin ilk 12 ayındaki işletme faaliyetleri için gerçekçi bir plana sahip olmalıdır. Bu plan daha önce tanımlanan kaynaklar tarafından gerçekleştirilebilecek kadar inandırıcı olmalıdır. Plan, limited şirketi olarak kurulacak bir işletmeyi içermelidir. Bireysel sahipli işletme, burada toiminimi olarak geçiyor, olmamalıdır. Bu Türkiye'de şahıs şirketi diye tabir ettiğimiz kavram. Şahıs şirketi olmamalı, limited şirket kurmalısınız diyor özetle. İlk finansman. Şirketinizin ilk aşamasını finanse etme planınız nedir? Faaliyetlerinizin ilk yılı için tahmini finansman ihtiyacınız nedir? Kaba bir maliyet dökümü gösterin. Gerekli fonları nasıl sağlamayı planlıyorsunuz? Kurucu ekip, şirketin erken aşama gelişimi için yeterli kaynağa ve finansmana erişim sağlamalıdır. Finansman planı ilk yıl planıyla uyumlu olmalıdır. Eğer plan dış kaynaklara dayanıyorsa, ekip planını şirket Finlandiya'da kurulduktan sonra yatırımcı aramaya başlamak olarak belirlemişse bu güvenilir görülmez. Evet arkadaşlar, burada bitiyor. Bunlar startup izni, uygunluk beyanı başvurusu yapmadan önce yapmanız gereken hazırlıkların soruları. Business Finland'in kendi sitesinde yayınlanan doküman. Dediğim gibi bu dokümanı biz sizin için Türkçe'ye çevirdik. Bu dokümanı bu şekilde www.innovate360.fi adresimizden bunu bulabilirsiniz. Dediğim gibi orijinali de dediğim adreste, orijinali de Business Finland'in sitesinde gösterdiğim yerde startup sayfasına geldiğinizde bakın Establish Your Business, Finnish Startup Permit, buraya geldiğinizde aşağıda To the Instruction'a tıkladığınızda orijinaline de buradan ulaşabilirsiniz. Daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın. Bilginin kaynağına da videomuzdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.